Canım şunu çekip bari yap. Orhan'a çok yakın. Daha vermez.
Devam et, devam et.
O akşam, cumartesi akşamı daha ileride göletin alt tarafında 5 arkadaş kamp yapıyorduk. Saat 9.30 suları bayağı bir silah sesi, yarım saat süre sürdü. Bir silah sesi duyduk. Onun arkasına müzik sesleri. Onun arkasına saat 11.30-12'ye yakın buradan koşturarak bize bir abi geldi. Üzerinde sivit, yani eşofman, gri sivit, gri eşofman şeklinde. Bize bir aracın kaybolduğunu aracı tarif etti. Bir aracın geçti mi geçmedi mi o tarzda sordu. Biz de geçmedi dedikten sonra of aga ya of diyerekten geri döndü ve arkasını gitti. Onun arkasına bir 15 ya da 20 dakika sonra sarı farlı bir araba göletin bizim yanımızdan geçmeden Yukarıyapıcı yoluna doğru gittiğini gördüm. Ve onun arkasına 15-20 dakika sonra beyaz Duster geldi. Farlı, yani offroad donanımlı bir arabaydı kendisi. O yanımızdan geçti, bir 15-20 dakika Yukarıyapıcı yoluna doğru gitti. Oradalar dolandı, bir sonra geri geldi, tekrardan yanımızdan geçti gitti. Yani olay bundan ibaret. Onun üzerine biz ertesi günü kız arkadaşının kaybolduğunu ve böyle bir olayın olduğuna şahit olduk.
Haricinde bize
Yani bize orada gelip benim kız arkadaşım kayboldu ya da başka bir şey oldu tarzında bir şey söylemedi.
Biz bir kadın şahsın kayıp olduğunu bilsek biz de zaten olay anında da çıkar arardık. Hani çift araba gelmiştik. Bize bir şahsın kaybolduğuna dair bir bilgi vermedi. Koşarak geldi için biz bu kadar uzaktan geldiğini de düşünmedik. Şu an bulunduğumuz yer onların kamp alanı. Bizim kamp yaptığımız yer buraya yaklaşık 2,5-3 kilometre mesafe. Hani koşarak geldiği için biz çok acil bir durum olduğunu da düşünmedik açıkçası. Sonuçta bu saatte birinin, o saatte birinin koşması çok makul olmadığı için. İlginç olaylar. Biz de çok bir fikre vakıf değiliz. Yani yaşananlar bunlar.
Tamam.
Talihsiz bir olay.
Senin de isim soyisim alayım.
Mina Eylül Kaya.